Yüksek tansiyona ne iyi gelir? Süt tansiyon düşürür mü? Yüksek tansiyon kalp ve damar sağlığını riske atan ciddi bir rahatsızlık olduğundan dolayı yüksek tansiyon olan insanların beslenmelerine özen göstermeleri gerektiği doktorlar tarafından aktarılır. Süt ve süt ürünlerinin tüketilmesi içerdiği kalsiyum ve protein sayesinde hem vücut direncini yükseltmekte hem de kalp ve damar sağlığını korumaktadır. Yüksek tansiyon kalp ve damar sağlığını ciddi etkileyen ve kalp krizine neden olan riskli bir hastalıktır. Yüksek tansiyon olan insanların beslenmelerine dikkat ederek sağlıklarını riske atacak gıdalardan uzak durmaları gerekir. Tansiyonun normal seviyesine düşmesi için özellikle bazı besinlerin tüketilmesi yüksek tansiyon sıkıntısı çekenlerin daha iyi hissetmeleri için yararlı olacaktır. Yüksek tansiyon olan insanların beslenmelerinde çok fazla dikkat etmeleri gerekir. Özellikle uzak durmaları ve tüketmeleri gereken gıdalar vardır ve doktorların tavsiye ettiği miktarda bu besinler öğünlerinde yer alır. Yoğurt. Kan basıncının dengede kalmasını sağlayan yoğurt, şeker ve yağ içermediği için damarlardaki kan akışını hızlandırır. Ayrıca kalsiyum bakımından çok zengin olan yoğurt, bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı vücut direncini artırır. Sarımsak, içerdiği bileşenler sayesinde damarları genişleten ve kan akışının daha iyi olmasını sağlayan bir besindir. Özellikle yemeklerde kullanılması tavsiye edilen sarımsak, çiğ olarak direkt tüketilmesi önerilir. Çiğ kuru yemiş. Kan basıncını düşürmek ve kan akışını hızlandırmak için tuzsuz ve kavrulmamış kuru yemişlerin tüketilmesi önerilir. Özellikle Antep fıstığı çiğ bademin ara öğünlerde çok fazla olmadan yer verilmesine dikkat edilmelidir. Nar. Kalp dostu gıdaların başına gelen nar birçok hastalığa iyi geldiği gibi kalp ve damar sağlığına da iyi gelir. Damar tıkanıklığına iyi gelen nar aynı zamanda kan akışını hızlandırarak yüksek tansiyon düşmesine yardımcı olur. Pancar. Kan basıncının düşürülmesinde etkili besinlerden olan pancar, tüketilmesinin ardından bir iki saat içinde yüksek tansiyon düşürmeye yardımcı olacaktır. Pancar ve elma suyu karıştırılarak gün içerisinde içilmesi önerilir. Kalsiyum ve protein kan basıncının düşürülmesinde etkili olması sebebiyle süt ve süt ürünlerinin her gün düzenli olarak tüketilmesi önerilir. Yüksek tansiyon hastalarının kan basıncını düşürmek ve damarlardaki kan akışını hızlandırmaları için yağsız ve doğal olan süt ürünlerine yönelmeleri tavsiye edilir. Besin değerleri yüksek olan süt, vücut direncini artırarak hastalıklara karşı koruduğu için günde iki bardak içilmesi hem kalp sağlığını hem de vücut direncini koruduğu uzmanlar tarafından aktarılır. Sütle birlikte tansiyon düşürülmesi için beslenme alışkanlıklarına dikkat edilmesi gerekir.